Burada yaylacılık yapıyoruz. Küçük bir esnafız, peynircilik yapıyoruz. Dış cepheye gelince eskiye göre çok iyi oldu. Daha çok turistik alana geldi. Bence her şey daha güzel oldu. Yaylaya göre bence <laughs> on numara beş yıldız.
Çok güzel oldu. Çambaşı'na çok güzel oldu. Bak önceki Çambaşı nerede? Şimdiki Çambaşı nerede? Bin daha fazla oldu. Allah belediyeden yaptırandan razı olsun. Çok güzel oldu. Yani en azından yaylanın görünümü çok güzel oldu. Şimdi bir önceki bölümüne bak, bir de şimdi görünüme bak. Şöyle baksana şuralara bir var. Baksana insan buraya yani gelen bir daha gelir.
Ben belediyemize çok e, teşekkürler ediyorum, saygı gösteriyorum. Şuraya bakar mısınız? Ne güzel. Yani örnek vereceğim, vermek istemiyorum kalsın. Başka bir dış ülkeye benzetmek istemiyorum. Hepsinden güzel. Cennet bizim vatanımız. Hilmi Güler Başkanımızdan da Allah razı olsun. O da e, başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız. E, sağ olsun. Şu güzellik buyurun. Daha önceden böyle miydi? Sıvaları dökülmüş, şeyleri dökülmüş, bir sürü e, rahatsız bir görünüm vardı. Şu anda bir modern bir görünümümüz var. Allah razı olsun emeği geçenlerden.
Çok güzel oldu. Ee, Daha önceleri de geliyorduk ama bu kadar güzellik yoktu. Belediye başkanımız çalışıyor. Büyükşehir Belediye'miz. Güzel oluyor. Turistler çok çok iyi. Yani yabancı turistler, yerli turistler geliyor, yaylayı beğeniyor. Her şeysiyle güzel.
Çok güzel buldum. Çok güzel yaptı. Allah razı olsun ondan. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan. Çok iyi adam. Eskiden burası çamurdan geçilmiyordu. Şeyden ıı, kötüydü. Çok kötü burası. Yaramazdı. Şimdi çok güzel oldu. Çok. Biz, biz memnunuz buradan.
Dış cephenin görünümü çok güzel oldu. Çok harika oldu. Çok güzel görünüm verdi. Allah hayırlı eylesin. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler Beyefendi'ye çok çok teşekkür ederiz.
Uzun ömürler dileriz. Yapmış olduğu işlerinde başarılar dileriz.
Öyle burayı hafta sonları hep gelirim. Seviyorum. Harika bir yer. Teri yok. Suyu güzel, havası güzel, her şey doğa doğa, iç içe. Başka bir beklentim yok. Ben çok seviyorum. Şimdi evet, ben otuz seneden beri gelirim. Şimdi daha harika.
Dedem, dedemle beraber geldik arabamızla. Em, yaylamız çok güzel olmuş. Yani çok güzel. Eskiden çok kötüydü ama şimdi çok güzel.